Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme eblig ruha seyyidina Muhammed minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz Leyl suresinin sırrı, havası, faziletleri hakkında olacaktır. Ve Leyl suresinin şerifesinin hassalarında herhangi bir kimse bir Arabi ayın ilk pazartesi veya pazar gecesinin pazartesiye bağlan gecesinde yatsı namazlarının son sünnetini ile vitri arasında kırk kere Velleyli suresini okursa ve buna kırk gecede devam ederse, arkasında da on bir kere vereceğimiz duayı da okursa, dua da şudur: Ya Hayyu Ya Kayyumu Ya Zel Celali Vel İkram. Ya Hayyu Ya Kayyumu yüz yetmiş dört kere, Ya Zel Celali Vel İkram bin doksan beş kere okuyacak ve salı günü Ya Rahmanu Ya Rahim beş yüz elli altı defa okuyacak. Çarşamba günü üç yüz on bir defa Ya Kudüs'ü Ya Mennan. Perşembe günü iki bin altı kere Ya Evvelu Ya Ahiru Ya Zahiru Ya Batinu okuyacak ve Perşembe ve Cuma günleri Ya Huve Ya Allah yetmiş yedi kere okuyacak. Cumartesi günü yüz yirmi yedi kere Ya Ezeliyu Ezeli. İnşallah bu esmaları da okuyacak ve Sure-i ve Leyl'den sonra okunacak dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme innehu leyse fis semavati davaratun ve la fil ardi gamaratun ve la fil cibali berekatun ve la fil issami harekatun ve la fil bihari kataratun ve la fil uyuni lahazatun illa ve hiye bideymumiyyetike arifatun ve leke şahidatun ve aleyke delalatun ve fil mulkike musakhiratun فبالقدرة التي سخرت بها أهل الأراضين وسماوات سخر لي رزقي ومطلوبي إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك من فضلك الواسع أن تعطيني شيئا من عنايتك بجاه سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وحامنا ونور أبصارنا وقرة عيوننا محمد عليه الصلاة والسلام من غيبك المحزون يا رحمن يا رحيم أنت الكريم أنت الرؤوف أنت الجواد أنت الوهاب أنت الغني أنت المغني.
Agnini mekkin fadlikel vasi'a inneke kulte fi kitabikel kerimi kavluke ve va'dukel hakku ud'uni estecib lekum ve ana ed'uke festecib li ya erhamer rahimin ya ekremel ekremin ecib da'vati ya hayyu ya kayyum ya bedi'as semavati vel ardi ya malikel mulki ya zel celali vel ikram أغنيني من فضلك الواسع يا الله يا قريب يا مجيد يا ربي اقض حاجتي بفضلك وكرمك يا كريم يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين وسلي بجمالك وجلالك على سيدنا Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. Evet, bu da onun duasıdır değerli kardeşlerim. İnşallah bunu da son gece, yani cumartesi gece pazara bağlayan yatsı namazından sonra bunu okuyacak. İnşallah verdiğimiz duayı da okuduktan sonra on bin kere duayı okuduktan sonra esmaları adetleri kadar zikir çekerse Cenab-ı Hak o kuluna hazine-i gaybında inşallah kendisine kendi kapısında başkasına muhtaç olmayacak şekilde herkesten daha zengin ve daha varlıklı kılacak ve ihsandan bulunacak. Aleyna aleyküm selam cümleten hoş geldiniz. Ve Leyl suresinin her gece okuyan yedi kere her gece okuyan başka bir fazileti ve hassaları, bütün gündüz olsun gece olsun Rabbül Zülcelal onu bütün kötülüklerden ve bütün kullardan emin kılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her kim Leyl suresini adet edirse, her gün okursa ve gereğini de yaparsa, yani Leyl suresiyle amel yaparsa Allah'ın razı olan şeyi ona ihsan eder. Onu zorluktan kurtarır. Kolay olana cennete ulaştıracak amelleri ona kolaylaştırır. Ve Leyl suresinin başka bir daları yüz seksen defa okuyan fakirlikten kurtulur. Korkuya karşı yedi defa okunması gerekir ve korkudan emin olunur. Kim yedi defa okursa ona kimse zulüm edemez, yani zarar veremez. Sara olan hastaya tutan bir kimseye kulağına üç kere Leyl suresini kim okursa Allah'ın yardımı ile şifa bulur. Her türlü korkudan emin olur inşallah. Yedi kere okunursa Sara hastanın kulağına Leyl suresini Allah'ın izniyle şifa bulur. Hazreti Ali radıyallahu anh bir hadiseyi anlatıyor Leyl suresinin hakkında. Biz bir cenaze vesilesiyle Kıyul Gar'da idik diyor. <clears throat> Resulullah aleyhissalatu vesselam bizim yanımıza çıka geldi. Oturdu ve biz de etrafında oturduk. Elinde bir çubuk vardı. Çubuğuyla yerlere bir şeyler çiziyordu ve çizme bittikten sonra sizden kimse yok ki şu anda cennette veya cehennemdeki yeri yazılmamış olsun buyurdular. Cemaat ey Allah'ın Resulü dedi. Öyleyse hakkımızda yazılana itimat edip ona dayanmayalım mı?
Çalışın buyurdular Resul-i Zişan. Herkes kendisi için yaratılmış olana erecektir. Cennetlik olanlar <clears throat> saadete götüren amelde muvaffak olacaklar. Şekavet yani isyan ehli olanlar da şekavete götüren amelde muvaffak olacaktır. Ve sonra şu ayeti kerimeyi tilavet edin buyurdu. Kim bağışta bulunur, günahtan kaçınır, dinin en güzelini tasdik ve iman ederse biz de ona hayır ve kolaylık yolunu kolaylaştırırız. Leyl suresini Cabir İbni Semura radıyallahu anh öğlede ve leyli iza yakşa suresini okur. İkindide dahi aynısını yapar. Sabah namazında Resul-i Zişan yine ve leyli suresini daha uzun bir kıraatte bulunurdu. Evet değerli kardeşlerim, Leyl suresi bitmez tükenmez bir hazinedir. Ve tekrar edelim değerli kardeşlerim, Arabi ayın ilk pazar gecesinde yatsı namazlarının son sünnetiyle vitri arasında uygulanacak kırk kere Velleyli suresini okuyacak <clears throat> ve buna kırk gece devam edecek. Arkasında da on bir kere okuduğumuz duayı okuyacak. Cenab-ı Hak o kulunun okuduğu her günün esmaların adetlerini muhakkak yerine getirecek. Okunacak esmalar pazar günü yüz yetmiş dört defa Ya Hayyu Ya Kayyum. Pazartesi günü bin doksan beş kere Ya Zel Celal vel İkram. Salı günü beş yüz elli altı defa değerli kardeşlerim Ya Rahman ve Rahim. Çarşamba günü üç yüz on bir defa Ya Kuddüs Ya Mennan. Perşembe günü iki bin altı defa Ya Evvelu Ya Ahiru Ya Zahiru Ya Batin. Cuma günü yetmiş yedi defa Ya Huve Ya Allah. Cumartesi günü yüz yirmi yedi defa Ya Ezeliyel Ezeli. İnşallah bu ismi okuyacak. Evet değerli kardeşlerim, Sure-i Evvel'den sonra okunacak duayı da sizlerle paylaştık. İnşallah bu duayı da açıklama kısmına atacağız. Orada alırsınız. Allah selameti, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. İnşallah desteklerinizi esirgemeyin. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.